Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1.20 sürümünün güncellemeleri olan Minecraft sürümünü deniyoruz arkadaşlar. Yanımda Aras var, bir de Yalın var. Yalın şimdi gidip şeyler hazırladı. Aras da gri tilki olarak geldi. Ben de havalı tilkiyim arkadaşlar. Bakın havamı görüyor musunuz? Aras'tan daha havalıyım kesin oldu. Bu kesin. Aras'ın üstünde Nike var. Aras merhaba de. Diyecek misin? Merhaba diyor arkadaşlar. Evet, şimdi gidip Yalın ne hazırladı bize bakalım. 1.20 sürümünün şeylerini hazırlamış. Yenilerini hazırlamış. Lama var burada. Ha işte hazırlamış. Bak şurada develer de var. Deveye de sonra bineceğiz. Evet Yalın, sendeyiz.
Tamam. Öncelikle buradaki kitaplara, yani herkesin bileceği gibi ve bence texture'lar çok iyi ve herkesin düşüneceği gibi bu kitaplardan çoğu kişi sıkılmıştır bence.
Evet, ben sıkılmıştım. Yuu kitaplık yuu.
Başka sadece böyle kitaplar koyabiliyoruz. Koyamıyoruz. Arda doldurma hepsini. Tamam. Sonra böyle yazılmamış kitap da koyabiliyoruz. Ama benim en sevdiğim büyülü kitap. Büyülü kitap doldurabiliyoruz. Ama bu deneme sürümünde büyülü kitapların texture pack'i aynı. Yani beğenmedim bunu ama umarım düzeltilir bu. Neyse.
Umarım arkadaşlar. Bunlar ne?
Bunun başka bir özelliği daha var. Bir saniye ayarlıyorum hemen. Bu kitaplar şöyle çok güzel bir özelliği var bence. Şimdi kitap alıyorum. Ve illa elinize doldurmak zorunda değilsiniz. Buraya kitap dolduruyorum ve izleyin. Bak doluyor. Hatta alttan da alabiliyoruz da bunu da Mojang koymamış bu oyuna. Aslında Java'nın deneme sürümünü ben denedim ve çok da güzel. Ama Bedrock'a biraz eksik aktarmışlar. Neyse. İsterseniz diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar. Deve ve benzeri güncellemeler geleceğini zaten Mojang bize duyurmuştu. Şimdi Yalın bize bir deve spamlasın diyecektim. Zaten burada bir deve var.
Aslında o deveyi kullanacağız da bir gel.
Evet. Yalın bir gece yapar mısın? Bir gece yapar mısın hemen 2 dakika? Şunu bir denemek istiyorum. Bir gece yapar mısınız? Ve ben de hayatta kalmaya geçeceğim. Yalın beni hayatta kalmaya yapar mısın?
Ha, anladım. Bir saniye. Zombi yumurtası alıyorum.
Deveyle geçiyorum. Ben hayatta kalma yap da. Arkadaşlar deveyle uçuyoruz bak. Deve uç. Evet. Şimdi buraya bir zombi spamla.
Sen ben yaratıcılığa geçiyorum. Tamam. Şimdi zombi spamlıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zombiler bana saldıramıyor diyecektim. Saldırıyor, ne oluyor? Gördüğünüz gibi.
Bunu da deneme sürümüne koymamışlar.
Dur saldır. Arada bir vuruyorlar, dur. Ölmek istemiyorum. Normalde zombiler saldıramaz.
Deneme
Saldırmıyorlardı. Bakın böyle yana geçeyim.
sürümüne eksik koymuşlar bu arada.
Bakın saldırmıyorlar bana. Kesinlikle saldırmıyorlar. Gördünüz mü?
Sen yürüme bir. Yürüme. Bu arada o neyse.
Önden saldırabiliyorlar ama yandan ve geriden saldıramıyorlar.
Neyse, diğerine geçelim.
Şunu da bir sabah yap artık yalın. Ama ben istediğim gibi saldırabiliyorum diyecektim. Ne oluyor? Ve ben
Hadi sen bana çok kaşınma bu arada.
üstündeyken saldırabiliyorum arkadaşlar.
Seni operatör yaptım bu arada. Herkes operatör yaptım.
Bir sabah yapalım artık şu oyun saatini.
Ben diğer her şeyi ayarlıyorum o sırada.
Bir de game mode mu yapsan yalıncım?
Onu siz yapın be.
Ya o sen hayatta kalmaya dönüştü önce.
Ben istedim ama.
Çünkü
Tam ben istemedim ama ondan dolayı yalın bana dönüş.
<laughs>
Tam dönüşmemiş.
Ben dönüşüm. Arkadaşlar bunlar da bir sonraki şeyin konusu.
neyse.
Buraya bir şey yazabiliyorsunuz. Şurada bir yerde köy olurdu normalde.
Ama biz şu anda sadece size bunu göstermeye çalışıyoruz.
Bir köy var mı? Yok, şurada bir yerde köy var mı?
Durun durun. Bir de böyle şeyler var ya.
Yok.
Kamera nerede?
Burada kamera.
Ha. Şimdi bunlar var ya. Ve herkesin merak edeceği gibi bambu. Bunun bambu versiyonu da var. Yani şu. Size göstereyim hemen.
Evet arkadaşlar, bambu artık bir işe yarıyor.
Böyle. Evet, artık bambu sadece pandanızı beslemiyor. Hatta
Evet. Hatta size onu hayatta kalmada da bir gerçekçi bir olarak bir göstereyim. Bambu alayım yanıma.
neyse, yazı yazamadım.
Bambu. Yazınca gördüğünüz gibi tonlarca şey çıkıyor. Kapısından tut yerine kadar ve bambu sadece şey değil, artık bambu mozaik de var. Mozaik bambu. Yeni geldi arkadaşlar. Artık bambuyla çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz.
Ben şimdi
Çok farklı. Şimdi hepsinin nasıl yapıldığını keşfedeceğiz.
Arda sen istersen deveyi tanıt. Sen devenin nasıl evcilleştirileceğini falan göster. Ben her şeyi ayarlarım o sırada.
Tamam, ben deveyi göstereyim. Yanında buraya istediğimizi ayarlasın. Arkadaşlar deveyi bir eğerle, benim bildiğim kadarıyla bir eğer alarak, nerede benim eğerim? Eğer nerede? Eğer nerede? Heh, buldum. Ama keşke deve zırhları da gelse. Çok güzel olmaz mıydı deve zırhı?
Köpeğinde yok ki.
Bence çok güzel olurdu. Mesela şimdi buraya deveyi koydum ya. Deveyi her zamanki gibi bak böyle açıyorum. Hemen bilgisayardan nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bilgisayardan yalın size eşlik eder.
Benim E'ye basıyorum bilgisayarda ve oraya E'yi sürükle bırak yapıyorum.
Ama evet. Biz de öyle yapıyoruz. Tablettekiler için envanter açıyorsun. Eğeri yine attaki gibi yapıyorsun. Ve böylece deveni sahipleniyorsun. Deveye şey zahmeti falan hiç yok. Yalın bir de sen oraya bambular yerleştirir misin? Bir de şeyler yerleştir. Crafting table. Aslında hayatta kalmaya geçip hepsinin nasıl yapıldığını göreceğim.
Tamam.
Ve arkadaşlar deve çok hızlı bir şekilde uçuyor. Bak, uç, uç deve. Gördünüz mü arkadaşlar, uçuyor.
Aslında uçmuyor. Ha, şey atıyor da.
Ve aynı zamanda bu deve iki kişi binilebiliyor.
Evet.
Aras neredesin?
Aras sen videoya git.
Aras neredesin? Arkandayım ben.
Aras burada.
Aras bin benim arkama. Geliyorum.
Neredesin?
Arkandayım. Bin. Gördüğünüz gibi iki kişi binilebiliyor. Arkamda Aras var. Aras nasılsın?
İyiyim.
Bir de istersen sen arkaya geç.
İnsan bir sen nasılsın denir değil mi?
Nasıl bir his olduğunu göster nereden.
Bir de ben en arkaya geçeyim. Bir Aras orada olsun. Aras bir iki dakika bekle. Evet ben de arkadayım. Arkadan da böyle gözüküyor. Aras sür bakalım. Sür diyorum ya, ilerlet. Aras ilerletiyor. Ben de böyle arkada istediğimiz gibi yolculuk yapabiliyorsunuz. Envanterinizi açabiliyorsunuz ama attayken de domuzdayken gibi de crafting'i yapamıyorsunuz. Devenin üstünde arkada olursunuz bile crafting yapamazsınız. Bu böyle yani envanterinizi açarsınız ama crafting yapamazsınız. Ama ben böyle saçmalık yapıp eğri çıkartabilirim. Sonra tekrar takabilirim. Onu herkes yapabiliyor. Böyle arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Evet şimdi video alanına geri gidelim. Yeni yılın hallettim mi şeyleri?
Evet.
Tamam şimdi video alanına geri gidelim. Oradaki yenilikleri görelim. Evet. Ben şimdi bir hayatta kalmaya geçeyim. Ya bunda da binlerce kitap var. Allah'ım ya Rabbim. At şunu at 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 at. Videodayken ben bunlarla uğraşamam arkadaşlar. Şimdi kendimi hayatta kalmaya ayarlıyorum. Kişisel oyun modu hayatta kalma.
Ben de diğer yere hazırlıyorum o sırada.
Şimdi neler nasıl yapılıyor onu öğreneceğiz. Bu arada develere vurunca size herhangi bir şekilde saldırmıyorlar. Develer pasif canlılardır. Onları öldürdüğünüzde içinden bir şey de bulamazsınız. Bir şey gelmez. Ve develeri hiçbir şeyle besleyemezsiniz. Benim bildiğim. Besleyebiliyor muyuz bunu?
Benim bildiğim beslenmiyor ama. Aa, evet besleniyor kaktüs.
He, kaktüs. Kaktüsle develeri çiftleştirebilirsiniz. Ve canlarını çoğaltabilirsiniz. Kaktüsle çiftleştirip yavru deve de elde edebilirsiniz. Kaktüsle artık kaktüsün de bir işlevi var. Şimdi bir crafting table'ımı alayım ben. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Bambu kalasları
Ne?
Aras tam video çekerken olmaz ama yapmazsın yani.
Ne oldu?
Aras video çekerken tam videomu çekiyordum, öldürdü beni. Nerede benim eşyalarım? Heh, neyse şuradan alalım. Şimdi buradan önce bambu kalasları çeviriyoruz. Çevir. Sonra buradan bambu kalasları yeteri kadar bambu kalasınız olduğunda merdiven yapıyorsunuz. Yine kapı yapımı aynı. Merdiven yapımı da aynı. Bunun yapımı da aynı yani. Neydi bunun adı? Tuzak kapısının yapımı da aynı. Bambu tablo yapımı da aynı. Ama bambu dur. Bambu çiti için yine aynı. Sadece bambu gerekiyor. Bambu çit kapısı için de aynı. Bunun için zaten biliyorsunuz. Ama benim merak ettiğim şey. Ben onu bilmiyorum. Şu mozaik bambuyu nasıl yaparız? Yalın biliyor musun sen onu?
Ha bu arada bu da aynı, bu da aynı. Düğme ve baskı plakası.
Aslında öğrenmiştim de crafting table'da hazırlanışlara bak. Oradan öğrenirsin.
Bu arada arkadaşlar bunun yapımı da içinde yani aslı levha için bir odun türü ve üstüne iki zincir. Tabela yapımı yine aynı ve bambu sal var arkadaşlar. Bunu bambu tekne diye getirmemişler. Bambu sal diye getirmişler. Kürek alıyorsun.
Çünkü sağ kenarları yok.
Yine tekne yapar gibi ama sadece yanları yok. Böyle bunu yapabilirsiniz. Mozaik bambuyu nasıl yaparsınız bunu ben anlamadım ama. Yazalım şuraya bir mozaik bambu diye. Mozaik bambu nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum. Nasıl yapılıyordu?
Ne zaman bitireceğiz?
Ben hatırlamıyorum.
Mozaik bambunun nasıl yapıldığını da görsem çok mutlu olacaktım. Nasıl? Dur. Dur dur.
Ne bu değil.
Bana bir tane şey uzatabilir mi arkadaşlar biri? Ne adı? Biri bana şey uzatsın. Adını unuttum.
Aras sen git yardım et Arda'ya.
Balta.
Ben
Biri bana balta uzatsın arkadaşlar. Biri bana balta versin.
Balta mı?
Balta.
Nasıl balta?
Bildiğin balta. Taş da olur. Balta olsun yeter. Tamam. Aa, bunu soyamıyor muyduk? Soyabiliyorduk benim bildiğim. Abi nasıl mozaik bambu yapılıyor? Ben hala onu anlamadım ya. Nasıl mozaik bambu yapılıyor? Aa, öleceğim.
Ben vurmadım.
Bu kim? Bu garip bir şey. Neyse. Mozaik bambunun
sinir bozan. Az sonra oraya git.
yapımını size bulursam gösteririm. Evet. Böyle bambu şeyleri.
Az sonra neyse. İstersen diğer yere geçelim. Son yere.
Burası da son güncellememiz. Alay var. Evet.
Alayı hatırlıyorsunuzdur. Öyle bir güncelleme, öyle bir şekli var. Çoğu kişi bunu seviyordur herhalde. Ama belki duymuşsunuzdur. Şöyle bir teoriyi duymuşsunuzdur. Alayları yağmacılar mutanta çevirip sinir bozanı çevirir.
Bunu duydunuz mu?
Hiç bu teoriyi duydunuz mu?
Ben duydum arkadaşlar. Siz duyduysanız yorumlara çökün. Evet.
Ve 1.20'de tahmin edeceğiniz gibi karşınızda yeni sinir bozan.
Bu özellik.
Alayın şeklinde.
Ben bitireceğim.
Bakın.
Evet arkadaşlar. Alayın şeklinde yeni sinir bozan.
Yani bu şekil alayın bu teorisini doğruluyor. Yani mutanta çevirmiş olduklarını. Örneğin Arda sen bir hayatta kalmaya geç ve onlar sana saldırsın. Onların suratlarını gör. Kan, kan gibi.
Öldürdüm zaten. Bir beni öldürmüş hemen. Nerede onun sinir
Gör, gör.
Bir sürü sinir bozan var.
bozanı?
Arda gör gör.
Şunun suratını görmeye çalış.
Evet, kanlaştı, gördünüz mü?
Gördün değil mi?
Bakın.
İşte yani sinir bozanın şey olduğunu doğruluyor. Alayın mutanta çevrilmiş olduğunu doğruluyor bu. Ve bugünkü videomuz bence bu kadar yeter.
Evet, bugünkü videolarımızın sonuna geldik.
Yani bildiğimiz tüm her şeyi gösterdim.
1.20 ile ilgili her şeyi gösterdik. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz ve bye bye.